Bugün kan donduran ve sizi koltuklarınıza çivileyecek bir cinayet hikayesiyle karşınızdayım. Jason Richards 19 yaşında Cambridge Üniversitesi'nde okuyan geleceği parlak bir çocuktu. Annesi Mary Richards'la birlikte yaşıyordu. Jason genç yaşta babasını bir trafik kazasında kaybetmişti ve tek çocuktu. Annesi oğlunun üniversiteye gitmesine hem seviniyor hem de üzülüyordu. Çünkü onun hayattaki tek varlığıydı ve yalnızlıktan ölümüne korkuyordu. Bunun üzerine annesi bir plan yaptı. Çocuğundan gizli gizli internette sınavda çıkmış soruları çözmeye başladı. Bir süre sonra Mary Richards bunun bir çözüm olmadığını anladı ve dershaneye gitti. O sırada Jason annesine ulaşamıyordu. Ne zaman telefon etse annesi ya ders çalışıyor ya da dershanede oluyordu. Annesinin başına bir şey geldiğini düşünen Jason apar topar Güney Dakota'daki evine yola çıktı. Eve geldiğinde ev bomboştu. Her yerde kağıt, kalem ve ders notları vardı. Jason endişeli bir şekilde 911'i arayıp annesinin kayıp olduğunu bildirdi. Polisler Annie Richards'ı aramaya başladı ve kısa süre sonra Güney Dakota Kütüphanesi'nde Emekli Üniversiteliler Kulübü'nde buldular. Çok sevindi fakat kulüpte annesine karşı çok samimi davranan bir adamı fark ettiğinde sevinci kursağında kaldı. John Karsten Emekli Üniversiteliler Kulübü'nün başkanıydı ve Mary ile çok yakındı. Annesini kıskanan Jason apar topar annesini eve getirdi ve ders çalışmasını yasakladı. Ardından Jason Cambridge'e geri döndü. Fakat genç Jason'ın aklına kurt düşmüştü bir kere. Gizli gizli annesini takip etmeye başladı. Annesinin sosyal medya hesaplarını bir şekilde patlatmayı başaran Jason mesajları okumaya başladı. John Karsten insan anatomisi dersi için gece 23.30'da evde ders çalışmayı teklif etmişti annesine. Annesi de kabul etmişti. Jason bu konuda hemen bir plan düşündü ve tekrar Güney Dakota'ya gitti. Annesine teyzesinin ME hastalığına yakalandığını ve canının hiçbir şey yapmak istemediğini söyledi. Bunun üzerine Mary endişeli bir şekilde kardeşine gitti. Mary Richards hazırlanırken oğlu Jason da hain planını yürütmeye başladı. Annesinin telefonunu kendi telefonuna yönlendirmişti. Böylece John Karsten onu aradığında Jason'ın telefonu çalacaktı. Annesi gittikten sonra Jason Richards yatak odasına yöneldi ve annesinin makyaj malzemeleriyle makyaj yapmaya başladı. Daha sonra ağda yaptı. Annesinin elbiselerini giydi, tıraş oldu ve peruk taktı. Zaten genetik olarak annesine benzeyen Jason hepten annesi olmuştu artık. Son olarak göğüslerine de iki tane portakal koyan Jason artık saatin 23.30 olmasını ve John Karsten'ın eve gelmesini beklemeye başladı.
Çalışma masasının hemen yanına çivili bir beyzbol sopası koymuştu. En ufak bir hareketinde sopayı kafasına indirecekti. Annesini deli gibi kıskanan Jason bu şekilde John'dan kurtulacaktı. Derken kapı çaldı ve Jason kapıyı açtı. John biraz şaşırmıştı. Çünkü Mary biraz farklı görünüyordu. Ayrıca sesi de biraz kalın gibiydi. Daha sonra Jason biraz hasta olduğunu ama bir sorun olmadığını söyledi ve onu içeri davet etti. Jason mutfağa gitti ve içecek hazırlamaya başladı. O esnada John Carson'ı sopalamayı düşünüyordu. Derken içeri girdiğinde John Carson'ın ders notlarını masaya dağıttığını, yakın gözlüğünü taktığını ve Mary'yi beklediğini gördü. Jason, John Carson'ın yanına oturdu, ders çalışmaya başladılar. Her seferinde Jason, şu soruyu da çözeyim ondan sonra öldürürüm onu diyordu içinden. Fakat John Carston'ın Akdeniz anemisiyle ilgili fikirleri ve anatomik bakış açıları Jason'ı etkilemişti. Daha çok dinlemeye karar verdi. Bu adam gerçekten eve ders yapmak için gelmişti. Jason, John Carston'dan etkilendi ve onun dudaklarına yapıştı. John, "Ne yapıyorsun Mary? Ben evliyim" dedi. Ama Jason dinlemedi ve adeta kaplan gibi John Carston'ın üzerine atladı. Bu esnada Mary Richards kardeşinin hasta olmadığını anlayınca tekrar Güney Dakota'daki evine geri geldi. Kapıyı açıp içeri giren Mary, dağınık olan evi gördüğünde gerçekten şok olmuştu. Tüm odaları gezdikten sonra yatak odasına yöneldi. İçeri girdiğinde oğlu ve John Carston'ın aynı yatakta çıplak bir şekilde yattığını gördü. Beynine kan sıçrayan Mary, iki adamın da hava alan tüm boşluklarına Japon yapıştırıcısı dökerek ölüme terk etti. Bir hafta sonra kokudan rahatsız olan komşuların polisi araması üzerine cesetler polis tarafından bulundu. Mary Richards şu an San Antonio F tipi kapalı cezaevinde ömür boyu hapis cezasını çekiyor.